Volkan Demir kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Fenerbahçe'nin UEFA Konferans Ligi grup ilk maçında Nordsjaelland ile oynayacağı mücadele öncesinde hem rakip takımla alakalı hem de tabii ki Fenerbahçe ile alakalı son bilgileri paylaşmak için karşınızdayım. Fenerbahçe yarın saat on dokuz kırk beşte Kadıköy'de Ülker Stadyumunda Danimarka temsilcisini ağırlayacak ve grup ilk maçı olacak bu. Biliyorsunuz Fenerbahçe grupta Nordsjaelland'ın yanı sıra Bulgaristan'dan Ludogorets ve Slovakya'dan Spartak Trnava takımları ile eşleşti. Bu maç öncesinde önemli notlar var. Önemli notların başında gelen not şu. E, Nordsjaelland son e, torbadan gelen bir takım olmasına rağmen Fenerbahçe'yi en çok zorlayacak takım. İstatistiklere baktığımızda bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Danimarka Ligi bizden biraz daha erken başlamış bir lig. Şu ana kadar Nordsjaelland Ligi'nde sekiz tane maç oynadı. Bu sekiz maçta yirmi bir gol atarak Danimarka Ligi'nin en golcü takımı oldu. Ve orada bir şampiyonluk yarışı var. E, Kopenhag, Brøndby, Nordsjaelland ve Silkeborg arasında e, bir dörtlü mücadele olacak gibi gözüküyor. Şu anda on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı. Nordsjaelland üçüncü sırada on yedi puanla birer puan arayla zirveyi e, kapatmış durumda bu dört takım. Bu dört takımın içerisinde en dikkat çeken özelliği Nordsjaelland'ın dediğim gibi skorer bir takım olması ve son hafta, daha doğrusu geçtiğimiz pazar günü oynanan mücadelede Kopenhag'a karşı oynadılar. Bugün Galatasaray'ın rakibi olan Kopenhag'a karşı oynadılar. Topa sahip olmada şut, rakip ceza sahasında topla buluşma, pas sayısı gibi hücum istatistiklerinde, önemli hücum istatistiklerinde rakibine çok büyük üstünlük kurdu Nordsjaelland. Yani burada bir konferans ligi son torba takımından çok sıkıntı yaratabilecek bir Avrupa takımına karşı oynayacağını Fenerbahçe'nin belirtmemiz lazım. E, Nordsjaelland'la ilgili şunu söyleyeyim. Yani takımı yarın maçı izlediğinizde kafanızda canlanabilecek anlar, canlanabilecek görüntüler. E, en golcü oyuncusu on maçta sekiz gollük bir e, performansla bu yıl Mainz'dan transfer ettikleri Ingvartsen. En asist, en çok asist yapan oyuncusu da on sekiz yaşında Ganalı İbrahim Osman, üç asisti var bu, bu oyuncunun. Çok genç bir takım, yirmi iki nokta bir yaş ortalaması var bu takımın ve e, genel olarak da zaten ilk on birinde de e, hayli genç oyuncular kullanıyor. Yarın bunu net bir şekilde göreceksiniz. Daha önce de ifade ettim. En çok gol atan takım iki nokta altı gol ortalaması var maç başına. E, iki ön eleme oynayarak buraya geldiler. E, konferans ligi gruplarına geldiler. Bu ön elemelerde Steaua gibi Romanya'dan ve Partizan gibi Sırbistan'dan önemli takımları eleyerek e, geçtiler bu turları ve Bu turların üç, bu, bu turlarda üç maçı kazanıp bir maçta berabere kaldılar. O maçta da eksik kaldıkları için berabere kaldılar. İlginç bir not daha var. Ee, ön eleme turlarında Nordsjaelland'ın oynadığı dört ön eleme, ön eleme turun üçünde kırmızı kart çıktı. Biri Nordsjaelland'da, ikisi rakibe. Yani hem kırmızı kart görme potansiyeli olan hem de kırmızı kart göstertme potansiyeli olan bir takım. Bunun da sebebi bu tek, Fenerbahçe teknik ekibinin de yaptığı bir analiz. Yüksek tempoda oynamayı çok seviyorlar. Ya kısacası futbol oynamaya çalışıyorlar. Çok böyle e, kapalı dokuz on kişiyle bir savunma yapabilecek bir takım değil. O meziyetlere sahip değil ama çok hızlı, yüksek tempolu ve topa sahip olmayı seven bir takım. Kısaca böyle özetleyebiliriz Nordsjaelland'ı. E, ben açıkçası yine Fenerbahçe'nin özellikle Kadıköy'deki atmosferle e, iyi bir doksan dakika çıkarmasını bekliyorum. Biliyorsunuz Fenerbahçe Avrupa'da altıda altı, ligde dörtte dört yaparak onda onla geldi bugüne kadar. Yine iyi bir performans bekliyorum. Ama e, Fenerbahçe'nin kadrosunda da epeyce değişiklikler olacak. Onları da anlatacağız. Şimdi Fenerbahçe'nin e, olmayan oyuncularıyla ilgili bilgiler verelim. Cengiz Ünder zaten bir sonraki milli araya kadar oynamasını beklemiyoruz. Yaklaşık iki buçuk üç haftalık bir süre e, Cengiz'in tedavisi sürecek. Bu süreçte yani bir sonraki milli araya kadar Cengiz Ünder'in Fenerbahçe ile birlikte olmayacağını, tedavisini sürdüreceğini, milli aradan sonra da sağlıklı bir şekilde takıma döneceğini söyleyelim. Ferdi Kadıoğlu, hatırlayın dedim ki özellikle ilk yarıda hiç hazır görünmedi. Sakatlık dönüşü dolayısıyla sıkıntılıydı. İşte onun bölgesinden gelen e, toplarda Fenerbahçe çok pozisyon verdi. Ferdi Kadıoğlu bugün bireysel çalışma yaptı. Sahada koşu çalışması yaptı. Ayrıca salonda güçlendirme çalışması yaptı. Ferdi'nin e, sakatlık sonrası kuvvetlenmesi için bu maçta riske edilmeyeceğini ifade edeyim. Onun dışında zaten Avrupa kadrosunda olmayan Emre Mor'un ve Bartu Elmas'ın da sakatlıkları, daha doğrusu geri dönüş süreçleri devam ediyor. Sakatlıkları geçti. Bartu da bugün saha çalışmaları yaptı. Yine Emre de e, bireysel çalışmalarına devam etti. Emre Mor'la alakalı sizden çok fazla soru geliyor. Hem benim Emre Mor'la ilgili görüşümü soruyorsunuz, hem de e, durumuyla alakalı. Durumuyla alakalı şunu söyleyeyim. Yaklaşık bir on günlük bir süresi var takıma katılabilmesi için. Yani yüzde yüz fit olarak e, bu oyuncu artık süre alabilir diyebileceğimiz nokta yaklaşık on günlük bir nokta. on, on günden sonra yani e, işte önümüzdeki hafta Başakşehir maçı var. Bir sonraki maç Rize maçı. Rize maçında Emre Mor e, belki takım kadrosuna girebilecek noktaya gelecek bir on günlük süreç daha var. O da ciddi bir sakatlık yaşadı biliyorsunuz. E, tarak kemiği kırıldı ve e, iyi durumda. Morali de gayet iyi.
Milli araya girmeden son iki maçta, üç maçta e, görev alabilir deniyor Emre Mor'la alakalı. Benim şahsi fikrimse şu. Ben Emre Mor'un e, iyi günündeyken eldeki bütün kanat oyuncuları, buna Dusan Tadic de dahil olmak üzere daha yetenekli olduğunu düşünüyorum. E, çünkü gerçekten yani uluslararası, dünya çapında bir yeteneği var. Sıkıntı zaten işte bugün Borussia Dortmund, halen Borussia Dortmund kadrosunda değilse veya Borussia Dortmund'dan çok büyük bir transferle Bayern Münih'e, Manchester City'ye gitmediyse Emre'nin mental durumuyla alakalı bu tamamen. Emre e, inişli çıkışlı bir oyuncu arkadaşlar. Bir gün koyarsınız derler ki ya bu çocuğu bugüne kadar niye oynatmadın? Bir gün de koyarsınız derler ki neden bu çocuğu bugün oynatıyorsun? Yani böyle bir oyuncu ama yeteneklerine yüzde yüz inanıyorum, yüzde yüz güveniyorum. Basit oynamayı seçer. İsmail için de aynı şeyi söyledim, dikkat ederseniz. Çok ekstra yapmana gerek yok. Zaten senin doğaçlama halin, futbolu doğaçlama oynadığın halin yeterli Fenerbahçe için. Bu sakatlık dönüşünde son derece sakin, basit, biraz daha paslı, biraz daha pasa, pasa yatkın ve biraz daha asisti düşünerek oynarsa Emre Mor, Fenerbahçe'ye çok daha faydalı olur ki e, şu anda Cengiz Ünder'in sakatlığında İrfan Can e, performans olarak, form durumu olarak iyi noktada ama Emre Mor da bu rotasyon işlerinde e, görev alabilecek e, fırsatı vardı, dakikası vardı aslında ama maalesef sakat dediğim gibi. Umuyorum sağlıklı bir şekilde döner. Daha da önemlisi kendini basit futbola, basit dediğimiz e, faydalı diyebileceğimiz futbola döndürür. Onun dışında çok önemli bir eksik gözükmüyor Fenerbahçe'de. Fenerbahçe'de çok önemli bir rotasyon olmasını bekliyoruz. Rotasyonun sebebi ne arkadaşlar? Az önce anlattım. Bir, Ferdi Kadıoğlu e, sakatlıktan çıktı ve yüzde yüz durumda değil. Antalya maçında oynadı ama kuvvetlenmesi lazım. E, Alexander Djiku oynayacak. Becao ve Serdar'dan biri dinlenecek. Muhtemelen Serdar dinlenecek. İsmail Yüksek Antalya maçında oynamamıştı. Enerjik bir durumda. Yani bu arada e, sadece ligi düşünmek değil bu arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Hani Fenerbahçe ligi düşünüyor, burada rotasyon yapıyor gibi bir durum yok. Onu belirtmek istiyorum. E, çok yüksek tempolu bir takım olduğu için Nordsjaelland e, teknik heyette en hazır, en fresh, en dinlenmiş oyuncularla e, devam etmek istiyor ki hatırlarsınız Jayden Oosterwolde ve Mert Hakan Yandaş bu plan yapılarak Antalya maçı kadrosuna alınmamıştı. Onlara Antalya maçında süre verilmemişti. Bu maçta on bir olmalarını bekliyoruz. Ferdi Kadıoğlu'nun yerine Oosterwolde, Serdar Aziz'in yerine de Alexander Djiku'nun e, yer almasını bekliyoruz savunmada. Orta alanda hem Szymański'nin hem de Miha Zajc'ın bu mücadeleye kulübede olacağını söyleyelim. Orta alanda e, ben Crespo'yu bekliyorum. Sezon e, Yani maç maç baktığımda hafta sonu için İsmail Yüksek kullanılabilir gibi geliyor bana. Ben Crespo'nun da biraz maç kondisyonu kazanması açısından bu maçta on bir başlayabileceğini düşünüyorum ki son on beş yirmi dakikasında Antalyaspor maçının hiç fena değildi. Daha önce de söyledim. E, takımı rahatlattı o pozisyonda olması Crespo'nun. Bu maçta belki e, yeniden Fenerbahçe taraftarıyla barışabilecek bir performans gösterebilir. Ve doğru olanın da Crespo'nun Avrupa'da Konferans Ligi'nde İsmail'in, yani daha önde gözüken, rotasyonda daha önde gözüken oyuncunun lig maçında oynatılması olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben açık söyleyeyim, yani yarın Allah korusun bir sürpriz dahi olsa ben Fenerbahçe'nin bu gruptan lider çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden e, burada e, hem morale ihtiyacı olan hem de e, açıkçası yani Crespo iyi oyuncu, yani formunu tuttuğu, tuttuğu zaman iyi oyuncu ki gördüğüm kadarıyla e, çok fiziksel olarak bu maça on bir başlayamayacak, başlayamaz diyebileceğimiz bir nokta değil. O yüzden ben Crespo ile başlarım. Orta alanda Fred'in on birde olmasını bekliyorum. Fred'le birlikte Mert Hakan Yandaş, yani Crespo, Mert Hakan ve Fred şeklinde bir üçlü orta saha bekliyorum. Tabii ki maçın devamında başka oyuncuların orta alanda değerlendirilmesi mümkün. İşte girenler çıkanlar olacaktır. Hoca onun hesabını kitabını yapmıştır diye düşünüyorum. İleri üçlü de komple değişiyor. Edin Dzeko zaten biliyorsunuz sık sık rotasyona uğruyor, rotasyona giriyor. Bunu kendisi de istiyor. Daha dinlenik olmak istiyorum ve oynayacağım maçta çok fit durumda hissetmek istiyorum diyor. Ve bu maçta zaten Fenerbahçe elinde herkesin unuttuğu ama aslında geçen sezona baktığınızda epey iyi rakamlar, epey istatistikler yakalayan Michy Batshuayi gibi bir golcü var. Ve Michy Batshuayi bu karşılaşmaya on bir başlayacak. Kanatlarda da hem Tadic'in hem İrfan'ın yine e, hafta sonu oynanacak Alanyaspor maçına ben e, beklem, e, tutulmasını, saklanmasını bekliyorum. Burada da solda Joshua King, sağda Ryan Kent gibi bir e, kanat rotasyonu Fenerbahçe'de olacak. Tabii ki tekrar ediyorum, bu oyunculardan birine görev verdiniz. Örnek veriyorum, Joshua King bekleneni veremedi. Kötü bir maç başlangıcı yaptı. Kötü bir kırk beş dakika yaptı, yaşadı. Kulübede zaten Tadic gibi, İrfan Can gibi formda olan kanat oyuncularımız olacağı için bu anlamda Fenerbahçe'nin bir problem yaşayacağını düşünmüyorum. Ve yarın e, Umut Nayır'ın da ben Batshuayi ile birlikte e, maçın gidişatına göre ikinci yarıda olabilir. E, Umut Nayır'ın da süre bulmasını bekliyorum. O da Fenerbahçe için Türk rotasyonunda, dikkat edin, Türk pasaportu sahibi bir oyuncu ve e, milli takıma seçilen bir oyuncu. Türk pasaportuyla e, önemli bir oyuncu, form tutması gereken bir oyuncu. O da sakatlıktan çıktı. Umut'un da Yarın e, mücadelede süre alacağını söyleyebilirim. Onun dışında e, karşılaşmanın herhalde e, tribünlerin e, tamamının dolu olacağını söylememize gerek yok. E, yoğun bir ilgi var. Yönetimden de bize gelen bilgi bu yönde. E, İsmail Hoca'nın basın toplantısını dinlediniz. Orada artık e, ısrarla e, sorulan altı numara sorularına çok güzel bir yanıt verdi bence. Yani bence Fenerbahçelilerin hepsinin bakış açısı bu olması lazım. Çünkü Ocak ayına kadar yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ocak ayına kadar bu takım devam edecek. E, İsmail var, Crespo var, Zayt var, Bartu Elmas var dedi. Benim altı numara pozisyonda kullanabileceğim oyuncular. Bu oyuncularla Ocak ayına kadar yoluma devam edeceğim dedi. Bence de artık bu altı numara tartışmasının, altı numara sorgulamasının, vay neden alınmadı e, noktasının sona ermesi lazım. Bu noktada e, İsmail Hoca bence doğru bir açıklama yaptı. Ve kendisiyle alakalı da ben hep söylüyorum. Hatta zaman zaman sizin yazdığınız yorumlarda da görüyorum. Yani şöyle bir beraberlik alsa da İsmail Hoca'yı bir yerden yere vursak havası var camiada. Ben onu görüyorum çok net bir şekilde. Ama umuyorum e, İsmail Hoca kazanarak devam eder. Bu eleştiriyi <laughs> yapmayı bekleyenler de e, üzülür. Çünkü ben e, elinden gelenin en iyisini yapacağını düşünüyorum. Şu anda Antalyaspor maçı da dahil olmak üzere çok beklenen oyun yok, çok beklenen futbol yok belki ama sonuç itibariyle sonuç almayı bilen e, bir teknik adamı var Fenerbahçe'nin. Bugüne kadar böyle getirdi. Bundan sonrasını nasıl getirecek onu hep birlikte göreceğiz elbette. Ama dediğim gibi eleştirilere, kendiyle alakalı eleştirilere de çok güzel yanıtı verdi İsmail Hoca. Ben bu ligi tanıyorum dedi ve neler yapabileceğimi biliyorum, takımımı biliyorum, takımımı tanıyorum. Ben işimi yapıyorum. Kişiye göre değişir. Yorumlar kişiye göre değişebilir. Ama biz burada çalışıyoruz. En doğru şekilde kararlar vermeye çalışıyoruz ve Fenerbahçe'yi en iyi noktaya getirmeye çalışıyoruz dedi. Umuyoruz da öyle olur. Hepinize beni izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın Kadıköy'de olacağım. Kadıköy'den maç sonunda bir videoyla sizlerle birlikte olacağım. Bu arada puanlama e, içeriğini sevdiğinizi düşünüyorum. Genel olarak olumlu e, dönüşler oluyor. Puanlama da yapacağım. Maçın ardından oynayan oyuncuların e, on üzerinden puanlanması e, içeriğini de yapacağım. Ve e, yarın Kadıköy'de görüşmek üzere diyorum herkese. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.